MERSİN'DE gece saatlerinde başlayan sağanak yağış kısa sürede Tarsus ilçesi başta olmak üzere Merkez Akdeniz ve Toroslar ilçesinde de hayatı olumsuz etkiledi. Yer yer su baskınlarının yaşandığı yağış nedeniyle vatandaşlar zor anlar yaşadı. Ani bastıran yağış nedeniyle özellikle Altaylılar Mahallesi'nde birçok noktada su taşkınları oldu. Vatandaşlar evlerinden çıkamadı. Yağışların aniden bastırması ve şiddetli olması nedeniyle bir binanın ihata duvarı yıkıldı. İki sitenin bahçesinde bulunan onlarca araç sular içinde kayboldu. Yağışın birinci kat seviyesine ulaşması nedeniyle bina sakinleri de evlerinden çıkamayarak mahsur kaldı. Yine aynı mahallede bir elektrik direği yıkılırken bazı yollar yağış nedeniyle kapandı. Olay yerine gelen itfaiye ve polis ekipleri inceleme başlattı. Mersin Büyükşehir Belediyesi ekipleriyle Tarsus Belediyesi ekipleri bölgede çalışma başlattı. Yağışa hazırlıksız yakalanan vatandaşlar ise zorluklar yaşadı. Mersin merkezi ve bazı ilçelerde gece saatlerinde aniden bastıran sağanak yağış yer yer su baskınlarına neden oldu. Yağışların aniden bastırması ve şiddetli olması nedeniyle bazı binalarda ihata duvarı yıkıldı. Yaşanılan su baskınları dolayısıyla bazı araçlar da suya kapıldı. Akdeniz ilçesi Huzurkent mahallesinde ise tarım arazilerini su basarken yağışın durmasına rağmen tren yolunda oluşan balçık ve çamur vatandaşlara zor anlar yaşattı.
Rast gelsin.
Öte yandan bazı vatandaşlar olaya esprili bir şekilde yaklaşarak eline olta alıp balık tutmaya çalıştı.
Selamünaleyküm abi. Rast gelsin. Düşüyor mu bir şeyler abi?
Vallahi bekliyoruz. Mersin Akdeniz'deyiz, sokaktayız. Belki balık tutarız gecenin bu saatinde.
Nasıl abi, ne düşüyor?
Vallahi ufak ufak tıkırdıyor.
Gece saatlerinde başlayan sağanak yağmur Mersin, Tarsus, Adana tren yolunun Huzurkent mevkiinde hasara neden oldu. Sağanak yağmur sularının taşıdığı taşlar nedeniyle rayların altı boşaldı. Boşalma nedeniyle yaşanabilecek herhangi bir olayın önüne geçmek için seferler geçici olarak durduruldu. Mersin'e gitmekte olan tren de Huzurkent mevkiinde durdu. İçindeki yolcularsa başka araçlarla gönderildi.
Arkadaşlar haydi.
Yetkililer altı boşalan rayların onarımına başlandığını belirtti. Seferlerin bugün gün boyu yapılamayabileceği de kaydedildi.